Biri demiş efsane öldü. Şimdi desinler kral geri döndü. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda Amanet. Bugün evet zaten benim şeyinden anlaşılacağı üzere bugün arkadaşlar Max Payne 2 ile karşınızdayım ama ne ile karşınızdayım? Zaten introdan görmüş olduğunuz gibi Max Payne 2'nin Mission Impossible, yani görevimiz tehlike moduyla arkadaşlar karşınızdayım. Bu arada modlar şey gibi düşünün bu modları. Hani şey gibi değil işte, yani oyun içi modlar gibi değil de işte GTA San Andreas'ın işte Iron Man modu, Hulk modu, Superman modu gibi Max Payne 2'nin de kendine özel modları var efendim. Hatırlarsınız benim kanalımda daha önce ben bu seriyi çektim, Max Payne 2 serisine. Onu da zaten kanalımızda bulabilirsiniz efendim, o seriyi. Hatta ben oynatma listesinde Max Payne 2 serisi diye koyacağım, merak etmeyin. Bir ara onu yapacağım, onu sabitleyeceğim ben oynatma listesine. Bir yandan da mutlu oldum. Ne zamandan beri Max Payne 2 çekeceğim diye düşünüyorum. Allah'ım ne zaman çıkacağım, çekeceğim, çekeceğim diye böyle sabırsızla bekliyorum. Şimdi artık çekebiliriz. En sonunda geldi. Bu arada bu oyunun farklı, farklı modları var. Hani sadece Mission Impossible değil, bir sürü modları var. Ben kanalda hatta Vampire Slayer modu ilk bakışı yapmışım ama onu silerim, tekrar bir daha yapıyorum. Onu bir daha, onu bir daha yaparız, onu bir daha yaparız. Neyse. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen oyuna geçelim. Evet, hadi bakalım. Şimdi hemen başlıyoruz. Ben bu arada kusura bakmayın ara sahne geçtim ama. Evet. Tom Cruise.
Would you please tell me where your esteemed guest, Mr. Sean Dickens, is staying?
Ya. Tipe bak.
Yes, sir.
<laughs> Çok tuhaf olmuş bu bugün be.
The
<laughs> Tom Cruise tipine bak.
penthouse, sir. Thank you very much.
Çok saçma olmuş ya. Dur, susturucu da aldık ha. Bir dakika. Şimdi ben. 2 saatte ölüyor lan herif. Neyse, susturucu aldım gerçi ama. Ha. Mission Impossible lan. Akıllı olun. Evet, yine 2 saat diyorlar bu düşmanlar, rakipler nedense. O da bıçak varmış lan oyunda, dur bakayım ben. <laughs> Çok iyi olmuş ya. Bıçak olayını iyi düşünmüş ya bu arada. Hayret ettim. Oğlum burada öleceğiz lan. Dur. Şey nasıldı? Tap mıydı?
Şey nasıl? Abo abo dur. Vay be, susturucu tabancanın kendine has bir özelliği var ha. Dur şöyle bir F5 yapalım da ben şimdi ölürüm salak gibi. Ah! Tam bir Tom Cruise olduk ya şu an. Ethan Musk. Ethan Musk mı neydi lan bunun adı? Mission Impossible'larla. Ölse. Aa, öldük. <laughs> Çok güzel ya. Dur. Oha, öldük lan. Dur. Can bastı mı lan bizimki? Bastı değil mi? Sütün çok etki yapmıyor yalnız ya. O üzdü beni. Dur. O zaman biz böyle alırız. Dur bir F5 daha yapalım da ölmeyelim bu arada. Ne oluyor? Öleceğiz bu arada. Ulan hiç şeyimiz yok. Abo, abo, öldük bak yine öldük. Tabii ne zamandan beri oynamıyorum. Özlemişim bu oyunu yani. İyi oldu oynadım. Hoppa! Şimdi desinden kral geri döndü. Hem de Max Payne olarak değil, Tom Cruise olarak. Dur yukarı mı çıkacağız biz ya? Ne yapacağız biz? Burada bir kapı daha var. Ben bu kapıdan geçtim mi lan? Öleceğiz bu arada. Ulan bir tane mübarek. Ah! Öleceğim. Ayakkabıya bak ya. <laughs> Güzel olmuş ama. Oğlum bir tane canman yok mu? Aa, öleceğim lan. Cidden öleceğim bu arada. Şuradan bir save alayım da. Ben muhtemelen imkansız. Lan kolay mı öyle Tom Cruise almak ha? Artist misiniz lan siz? Woo! Paris böyle şeylik güzel olmuş bu arada. Neyse. Ne oldu şimdi? Öldü mü? Ha. Ne oluyor burada? Gizli ajan Ethan Musk geldi oğlum. Ananı satayım. Bak yine öldüm. Öleceğim ben zaten de. Ben yine öleceğim sürekli. Tamam geç geç geç. Bak şeyi güzel harmanlamışlar bu arada. Helal olsun. Beğendim yani o kısmı. Ha.
Kapı kilit, tamam, güzel. Bu ne? Buradan mı gireceğiz? Hadi o zaman. Görevimiz tehlike. Bir dakika, burada mermim var mı benim ya? Susturucu tabancam var. Öyle abi, ben susturucu tabancayı ya şöyle. Bir dakika, bir save daha alalım. Heh, geldik mi? Geldik galiba. Bu da değil.
There's something interesting on the computer screen.
Vay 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 vay. Güzel yapmışlar hemen. Bu arada mekan tasarımı var, çok başarılı. Dur lan. Heh. Hı. Geldik buraya, ne oldu şimdi, ben anlamadım ben. Bunu ne yapacağız oğlum? Ne konuşacağız? Yok, hayır.
There's something interesting on the computer screen.
Geldik buraya ama.
I have bad news and really bad news.
Ha, bilgisayarla ilgili. Okey, tamam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Mission Impossible böyle bir mod.
Dickens has fled. What's worse is that I've located evidence that links him to a Biosite Pharmaceuticals facility in Sydney.
<laughs> Tipe bak ya. <laughs>
Our records indicate Biosite Pharmaceuticals has been on the watch list for WHO and CDC because of their suspected manufacturing of illegal chemical and biological agents.
Enteresan olmuş bu arada. Sanki şöyle şey gibi olmuş ya, böyle sanki Mission Impossible filminden değil de sanki böyle bir, sanki şöyle bir fan film gibi olmuş sanki.
Even a fool could put those two together. They have a warhead and a potential chemical or biological virus. This whole situation is rapidly spiraling out of control.
Bilemedim, fan film gibi olmuş.
All right then, Mr. Hunt. Our chopper's going to pick you up and get you to the airport. Time is against us. Your mission parameters have changed. You must follow the trail to Sydney and track down Dickens and Flamel.
I'm on my way.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görmüş olduğunuz Mission Impossible efsane mod, tavsiye ederim, güzeldir yani mod. Bir de şey modu var. Sıradaki modun ne olacağını söylemeyeceğim çünkü sürpriz olsun diye diyorum. Ya da hadi söyleyeyim ya. Sinema modu falan yapacağız. Bu arada şöyle bir geçelim.
I hope I'm not too late.
Dur şu girsin de içeri bir beyefendi. Dur lan. Dur şunu bir alayım bari de öyle bitirelim video. Hay maşallah. Lan adamlar. Oh, silahlara bak. Ah, öleceğiz, öleceğiz. Oo, susturuculu şeyler falan çıkmış abi. Alayım ben şunu. Ha neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir mod. Güzel de mod kendisi. Ben severim bu arada Mission Impossible oyununu. Şey pardon, Max Payne'i böyle modunu severim ben. Evet. Bir sonraki videoda Ne modu çekelim? Vampir Sede modu çekelim. Aynen, Vampir Sede modu ve herhangi bir mod çekeriz. İlk bakışta yapmıştım gerçi ben modunu ama eski bir videoydu. O yüzden ben onu tekrardan bir daha uyarlarım. Yeniden bir daha yaparım onu. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.